Maskeli Oyuncu kanalı herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Atik. Bugün sizlerle yepyeni bir seriyle daha karşınızdayım arkadaşlar. EarntoDie'ın ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Muhteşem bir oyun. Zombi ezme oyunu. Zombileri eze eze arabanızı güçlendire güçlendire sonuna kadar ulaşmaya çalışıyorsunuz yolun. Evet, Google Play Store'da 60 kuruşluk bir fiyatı var. Ben de sizler için bu oyunu satın aldım. Bu oyunun bir de deneme sürümü var. Onu da bedava bedava indirebilirsiniz. Evet, hemen girelim. Burada game mode, yani oyun modları, story mod var. Halloween modu varmış, şampiyon modu varmış. Bunları parayla mı alıyorsun yoksa story modunu bitirip mi bunlar açılıyor? Onun hakkında pek fazla bir bilgim yok. Biz hemen story moda girelim. Evet, geçelim bunu. Evet, ilk New Hub diye bir şehri geçmemiz gerekiyor yani. Evet, New Hub şurada aşağıda turuncu noktayla gösteriliyor. Bir sürü şehir var. Biz o şehirleri geçe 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 şurada menünün altında kırmızı bir tane çarpı işareti var. Oraya gelmeye çalışacağız. Altta da gün 1 yazıyor, yani day 1. Hemen garaja girelim. Arabalar var. En son 8 milyarlık bir araba varmış. Evet, biz ilk bu arabayla başlıyoruz. Hemen girelim, hiçbir şey yapmayalım bu arabayla. Nereye kadar gidebiliyoruz bakalım. Evet, oyun gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen benzin bitti. Benzini falan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Evet, hemen benzini alalım. Sağ üstte de paramızı görüyorsunuz. 6 dolar paramız kalmış. Git diyelim. İkinci gün gördüğünüz gibi her girişte gün artıyor. Evet, yukarıda da harita var. Turuncu noktaya gelmişiz öbür bölümde. Evet, şimdi turuncu noktaya geçtik gördüğünüz gibi. Ve benzin bitti. 49 dolar almışız. 55 milyonumuz olmuş. Biraz daha oynayalım. <clears throat> Tekerlek alırız. Burada da benzin bitti. Turuncu noktaya geçemedik yine. Hemen garaj diyelim. Şuradan alalım bunu. Biraz da benzin ekleyelim. Tamam. Ok. 5. 4. gün. Gördüğünüz gibi tekerlekler bayağı bir büyüdü. Yeri tutuyor yani tekerlekler şu anda.
Güzel, turuncu noktayı bayağı bir geçtik. Evet, hemen garaj diyelim. 72 dolar kazanmışız. Ona ne yapalım? Şunu alalım. Biraz da buna yükleyelim enerji. Bu ne diyor? Tamam. Şu sağ ortadaki ne kadar hızlı gittiğin, soldaki benzin yavaş yavaş bitiyor. Sağdaki de taktığım şey. Ona ne kadar basarsan o da bitiyor, benzin gibi yani. Benzin bitti, hemen tutuyoruz. Gördüğünüz gibi o da azaldı. Garaj diyelim. 96 dolar varmış. Şunu dolduralım. 22 dolar kaldı. Ona da yapılacak bir şey yok. Git. 6. gündeyiz. Hemen boss diyelim. Evet, geçtik. Garaj. Ne yapalım? Şu benzini fullleyelim. Biraz da bunu yükleyelim. Güzel. 7. gündeyiz. Çok güzel. Evet, turuncu yere geçtik. Güzel. Araba akıyor bu arada. Güzel. 129 dolar aldık. Çok güzel. Şunu da fullleyelim abi. 96 dolara ne alabiliriz? Şunu alabiliriz. Evet. 4 lira daha ekleyip onu alırız. 8. gündeyiz. Süper. Hop hop hop. Boss'unu unuttum. Çok güzel. Geçeriz o turuncu yere. Hadi. Yok, geçemedik. Akıyor. Aynı yerde kaldık galiba. Aynen. 129 dolar aldık. 225 liramız olmuş. Hemen şunu basalım. Şunu alalım. Güzel. Go diyelim. 9. gün. Bu öndeki şey de zombileri kesmeye yarıyor. Yani zombiye çarpınca arabalarımızın hızı yavaşlamıyor. Bilmeyenler için söylemiş olalım. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel. Gördüğünüz gibi hiç arabanın hızı yavaşlamıyor. Bakın benzin burada bitti, gördünüz mü? Benzin daha geç bitti çünkü arabayı yavaşlatıyordu. Benzin de hızlı oluyordu. Yani hızlı bitiyordu. Hızlı oluyordu ne demek lan? Evet, şunu da alalım. Çok güzel. Başka da yapılacak bir şey yok. Hemen girelim. Bravo. Hop. Şu üçlü bitti işte. Muhteşem. Bunlar çok güzel eziliyor. Çok güzel. Hep burada amazing veriyor. Evet, bayağı bir geçtik. 235 dolar almışız. Muhteşem. Daha da alabilecek bir şeyimiz. Bunu alırız. Full yaparız. Şimdi artık şeye geldik yani. Nasıl desem? Artık bitirdik bu şehri. Ve öbür şehri geçtiğimizde bu arabayla o şehri bitirmemiz çok zor. Hatta imkansız. Yapamazsın. Öbür arabaları alman gerek. Çok güzel. Çok güzel. Bravo, havada vurduk onları. Hadi be, hadi be. Abi az kaldı be. 342 dolar verdi. Artık her şey full. Yapacak bir şey yok. Go diyelim. Haydi bakalım. Bu arada ben boss şimdi kullanayım. Bakalım bu sefer ne gibi bir değişiklik olacak. Bu arada fark ettiniz mi, boss'u kullanırken benzin de yavaş yavaş azalıyor. Ya da bana öyle geldi. Çok güzel. İşte orada kullanacağız. Çünkü boss uçunca daha güzel oluyor. Gene aynı yerde kaldık. Abi ne yapabiliriz ki ya? Daha buna yapılacak bir şey yok ki. Bu arada ben bu arabayı almayacağım. Direkt param olursa hemen direkt buna geçeceğim. Boşa o arabaya para vermeyeyim.
Çok güzel. Muhteşem. Bu arada şehri geçtim mi bu zombiler de güçleniyor. Artık koşuyorlar. Geriden koşuyorlar. Benzin bitti. Çok güzel abi. Onları havada vuruyoruz. Fena. Abi biz daha ne yapabiliriz ki ya? Daha ne yapabiliriz? Bunu alabiliriz. Gerçi ben bunu bununla geçerim de acaba şu ikinci, üçüncüyü almadık diye mi öyle olur? Oluyor. Ki kesin öyle oluyor. Ama biz bunlara boşa para vermeyelim. Zaten bu araba hurdaya gidecek. Direkt 2500 yapıp ben onu alayım. Rahat rahat geçelim. Hiç uğraşmayalım. Çok güzel. Evet. Bir videomuzdan sonra arkadaşlar, videoya, bu seriyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bu kanalın Facebook sayfasına ulaşmak istiyorsanız kanal fotoğrafının orada Facebook portu var. O porta tıklayarak bizim Facebook'umuzla ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.